Online bahis siteleri.org'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Tipico sitesinin kullanımı hakkında bilgiler vereceğim. Siteye nasıl üye olunur, nasıl para yatırılır, site üstünden nasıl bahis oynanır, bunları sırasıyla videomuzda işleyeceğiz. Şimdi dilerseniz sitemiz üstünden Tipico'nun sitesine bağlanalım. Bunun için sitemizdeki Tipico'nun linkine tıklıyoruz. Tipico'nun sitesi açıldı arkadaşlar. Girişte gördüğünüz gibi bizi bir bonus haberi karşılıyor. Tipico'nun sayfası açıldı arkadaşlar. Sayfa açılışında bizi %100'lük bir bonus haberi karşılıyor. Tipico'ya ilk üye olduğunuzda ilk para yatırmanıza %100'lük bir bonus veriyor site arkadaşlar. Bunu değerlendirmek isterseniz soldaki kayıt bölümüne hemen kullanıcı adı ve e-mail adresinizi girerek kaydınızı oluşturmaya başlayabiliyorsunuz. Biz de bu yolu tercih edeceğiz ilk kayıt aşamasında. Kullanıcı adımızı belirleyelim. E-mail adresimizi girelim. Ve şimdi üye olun butonuna tıklayalım. Site bizi otomatik olarak hesap açma bölümüne yönlendirdi. Burada formun kalan kısımlarını da doğru bir şekilde doldurduktan sonra hesap açma işlemini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken buradaki bilgilerin tamamen doğru ve eksiksiz olması arkadaşlar. Eğer buradaki bilgiler doğru ve eksiksiz olmazsa ileride kazandığınız paraların çekimi esnasında problemler yaşamanız olasıdır. O yüzden uyarımızı tekrarlayalım. Lütfen buraya girdiğiniz bilgilerin doğru olduğundan emin olduktan sonra kayıt işlemine devam edin. Şimdi hızlı bir şekilde formun geri kalan kısmını tamamlayalım. Aşağıda gördüğümüz güvenli kayıt butonuna tıklayarak işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tipico'daki üyelik kaydımız neredeyse oluşmak üzere. Şimdi yapmamız gereken Tipico'nun bize gönderdiği e-maili açıp ondaki linke tıklayarak hesabımızı aktif etmek. Bunun için üyelik kısmına girdiğim e-mail postamı kontrol edip oradaki linke tıklayacağım. Arkadaşlar şu anda e-postamdayım ama gördüğünüz gibi inbox'ımda, posta kutumda şu anda hiçbir mail gözükmemekte Tipico'dan gelen. Bunun sebebi Tipico'dan gelen mailin junk mail'e, yani diğer adıyla spam mail'e düşmüş olması. O yüzden siz de bu üyelik aşamasında E-mail adresinize bir posta gelmediğini görürseniz hiç telaşlanmayın. Hemen junk mailinizi veya diğer adıyla spam mail klasörünüzü kontrol edin ve Tipico'dan gelen maile tıklayın. Tipico'nun mailindeki linke tıklıyoruz arkadaşlar. Böylelikle hesabımız etkinleştirilmiş olacak ve site üstünden para yatırma, bahis yapma olanaklarına sahip olacağız. Evet, şu anda e-mailimize gelen etkinleştirme linkine tıkladık ve hesabımız Tipico tarafından etkinleştirildi arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken kullanıcı adı ve şifremizle sisteme giriş yapmak. Sisteme giriş yapmak için Tipico'nun ana sayfasına tekrar geldik arkadaşlar. Yukarıda sağ tarafta kullanıcı adı ve şifre bölümüne kullanıcı adı ve şifremi girerek sisteme giriş yapacağım. Evet, şu anda sisteme giriş yaptım. Hesap bakiyem 0 lira gözükmekte. Bahis yapmak için ilk önce para yatırmamız gerekiyor. Bunun için yukarıda gördüğünüz para yatırma linkine tıklamamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda para yatırma bölümüne girdik. Para yatırma bölümünde ilk önce yatıracağımız miktarı ve yöntemi seçeceğiz. Daha sonra ayrıntıları girip işlemimizi tamamlayacağız. Tipico'da şu an için Türkiye'de Ukash ve Neteller yöntemleriyle para yatırma mümkün. Biz bu videomuzda ön ödemeli kartlardan Ukash'ı seçeceğiz. Para yatırma olarak 25 lirayı seçiyorum ve yöntem olarak Ukash'ı seçiyorum. Para yatırmayı başlat butonu var arkadaşlar aşağıda şu anda gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorum. Ukash kupon numaramı buraya giriyorum. Ve şimdi para yatır butonuna tıklayarak işlemi tamamlıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi para yatırma esnasında sistem bir hata verdi. Bunun sebebi Ukash kartıma ait kupon tutarını doğru olarak girmememden kaynaklanıyor. Hemen bu tutarı düzeltiyorum ve şimdi para yatır butonuna tekrar tıklıyorum. Evet arkadaşlar, başarıyla Tipico'ya paramızı yatırdık. Gördüğünüz gibi 23 lira şu anda hesabıma yattı. Ancak ilk başta %100 bonustan yararlandığımız için şu anda hesabımızda bakın 46.6 kuruş bulunmakta. Para yatırma işlemini de gerçekleştirdiğimize göre artık bahis yapmaya başlayabiliriz. Tipico'nun ana sayfasındayız şu anda. En solda spor bahisleri bölümünü görmekteyiz. Bakın burada. Ve çok güzel bir araç var burada. Şurada gördüğümüz bir slider var. Buradan karşılaşmaların saat aralığını seçebiliyoruz. Bunu şu şekilde kaydırdığımda bana sadece bugün oynanan müsabakaları gösterir. 3 saat içindeki, 24 saat içindeki, 3 gün içindeki ve şu an açık olan tüm bahislerin olduğu maçları, müsabakaları gösteren bölüm de burası.
En solda yine bakın futbol, buz hokeyi, tenis, basketbol gibi spor dallarının bulunduğu kısım bulunmakta. Buradan hepsinin ayrı menüleri var. Bunlara tıkladığımız zaman ayrı menülere gitmekteyiz. Orta kısımda şu an canlı olarak oynanan maçların olduğu bölüm ve gördüğünüz gibi burada oranlar da her an değişebiliyor. Ve onun altında highlights olarak, yani önemli maçların bulunduğu bölüm oranları ile birlikte bulunmakta yine. Ve az sonra başlayacak maçlar yine burada altta listelenmiş durumda. Maçların yanında bazı ibareler var bakın. Buradaki butona tıkladığınız zaman, daha doğrusu butonun üstüne geldiğiniz zaman Tipico'da bu maça bahis severlerin ne şekilde oynadığını görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir istatistik. Onun yanında istatistiki bilgiler bulunmakta. TV kısmında bu maçın hangi kanallarda, televizyonda hangi kanallarda saat kaçta yayınlanacağı gösterilmekte. Bu da uydu severler için bence çok iyi bir istatistik. Ve eğer burada live ibaresi varsa bu maça canlı olarak bahis yapıldığını gösteriyor. Onun yanındaki 43 ise bu maça 43 farklı şekilde bahis yapılabildiğini gösteren bir ibare. Tipico'da sevdiğim bir diğer özellik, neyin üstüne gelirsek gelelim çok ayrıntılı bir şekilde açıklayıcı bilgiler çıkmakta. Bu da siteyi ilk kullanmaya başlayacak kişiler için son derece yararlı olacaktır. Ana sayfadan bu şekilde bahis yapılabilecekken biz daha detaylı bahis yapacağımızı düşünerek hemen buradaki üst taraftaki spor bahisleri linkine tıklayacağız. Bakın linkin üstüne geldiğimde bile burada detaylı bir şekilde tüm spor dallarına ait ligler, önemli bölümler açılmış durumda. Biz futbola tıklıyoruz. Futbola geldiğimizde arkadaşlar, bakın yanda bu sefer ana sayfadan farklı olarak sadece futbola ait ligler, önemli ligler çıkmış durumda. Bakın Türkiye Ligi de burada. Ve yine bakın burada sol tarafta gösterilen bahislerin zaman aralığını seçebiliyoruz. En sola kaydırdığımda sadece bugünkü maçlar, yine 3 saat yaptığım zaman 3 saatlik maçlar, 24 saat yaptığımda bakın artık ligler daha fazla açıldı. 3 güne aldığımda daha fazla ve tümü olunca tüm açık bahisleri görebiliyoruz. Türkiye Ligi'ni seçelim buradan.
Türkiye'den Süper Lig'i seçiyorum. Şu anda Süper Lig'e ait açık bahisler bunlar. En yakın Cuma günkü Beşiktaş ve Akhisar Belediyespor maçı var. Oranlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde burada verilmiş durumda. Bu maça kim ne şekilde oynamış onu görüyoruz. Tipico bahis severlerin %83'ü Beşiktaş'a oynamış. %11'lik bir bölüm beraberliği, %6'lık bir bölümse Akhisar Belediyespor oynamış. Yine burada bakın bu maça 19 farklı şekilde bahis de yapabileceğimizi görebiliyoruz. Buna bir tıklayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maça detaylı bir şekilde birçok alandan bahis yapabilmemiz mümkün. Biz daha klasik bir şekilde maç sonucuna bahsimizi yapalım. Beşiktaş Akhisar Belediyespor'da Beşiktaş kendi evinde herhalde yener diyoruz ve 1.45'lik oranla bahsimizi oynayacağız. Bakın hemen bahis kuponum burada sağ tarafta açıldı. 1.45'lik oranım var. Yatırılan parayı buradan seçeceğim. Olası kazancım hemen burada belirecek. 15 liralık bir bahis yapalım. 21.75 lira bize olası kazancı olacak bu maçın. Dilersek tabii ki sadece tekli bir kupon da yapmamıza gerek yok. Buradan başka bir maç seçerek de yine Türkiye Ligi'nden seçelim. Süper Lig'e tıklıyorum. Mesela Bursaspor Antalyaspor maçı var cumartesi günü. Bursaspor'a da oynayalım ve ikili bir kupon yapalım. Kombine bir kupon yapalım. 15 lira yatırdık. 47 lira 85 kuruş olası kazancı olacak bize bu kuponun. Bahsi yatır dediğimde bahsinizi şimdi yatırmak ister misiniz diye son bir uyarı veriyor. Eğer burada bir yanlışlık yaptıysak kuponumuzda buradan cancel diyerek kuponumuzu silebiliriz. Ama biz kuponumuzu oynayacağız. OK diyoruz. Evet, şu anda kuponum yatırıldı. Yatırılan kuponlarıma bahislerin bölümünden ulaşabilmem mümkün. İstersek burada bahsimizi iptal edebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki maç başladıktan sonra iptal etme şansımız yok. Bu kuponu tekrar kullanmak istersem kuponu tekrar kullan diyerek kuponu kullanabilirim. Ama yeni kupon yapmak istiyorsam, ki biz de öyle yapacağız, yeni kupona tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Tipico çok başarılı bir canlı bahis sistemi de sunmakta bizlere. Dilerseniz şimdi canlı bahisi kullanarak bir bahis yapalım.
Bunun için üst taraftaki canlı bahis butonuna tıklıyorum. Bakın üstüne geldiğimde bile hemen şu anda hangi maçların oynandığını çok güzel ve sade bir şekilde site vermekte. Tüm canlı oyunlara hemen buradan tıklıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Tipico'nun canlı bahis bölümündeyiz. Tipico'nun canlı bahis sayfa tasarımı canlı bahislerden çok kolay bir şekilde kombine kuponlar oluşturmaya yönelik hazırlanmış arkadaşlar. En üstte en iyi maç diye bir maç bulunmakta veya birkaç tane maç da olabilir burada. Buradaki maçların özelliği bu maçlara çok farklı şekilde bahisler yapılabilmesi arkadaşlar. Mesela bakın şu anda bu maça 26 ayrı bahis yapılabiliyor. Bu oran değişebilir. Onun altındaki maçlar ise daha basit bahisler yapabilmemiz mümkün arkadaşlar. Site tasarımı gereği mesela bakın şu şekilde alt alta değerleri seçerek çok kolay bir şekilde kombine bahis yaratabiliyorum. Çok hızlı bir şekilde. Canlı bahiste biliyorsunuz hız çok önemli ve bu hızdan Tipico'da çok rahat bir şekilde yararlanabiliyoruz. Bu bahsimizi şimdi temizleyelim. Şu yanlardaki çarpılara tıklayarak. Bu arada bakın burada bir gol sevinci butonu var. Eğer bunu açarsam buradaki herhangi bir maçta gol olduğunda gol uyarısı geliyor. Bir gol sevinci efekti geliyor. Bunu da belirtmek isterim. İsterseniz şimdi en iyi maçlarda nasıl bir görsel var ona bakalım. Bakın şu anda bir maçta gol oldu ve gol sevinci geldi. Bunu da bu esnada görmüş olduk. Valencia Bayern Münih maçına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde şu anda maçın durumu bize aktarılmaya başlandı. 74. dakikada kaç tane sarı kart çıkmış, kırmızı kart çıkmış, kaç tane korner olmuş, bunların hepsini görebiliyoruz. Çok farklı şekilde bahisleri de bu maça ait buradan oynayabiliyoruz arkadaşlar. Biz mesela sonraki korneri kim kazanır'a oynayalım dilerseniz. Değişik bir bahis yapalım. Bu arada goller oluyor. Şu gol sevincini buradan kapayalım. Dikkatimiz dağılmasın. Sonraki korneri kim kazanır dediğimizde 1.4 ile Bayern Münih kazanır diyorum ve 10 lira yatırıyorum. Bana 14 lira olası kazancı var. Bahsi yatır diyorum. Bahsinizi şimdi yatırmak ister misiniz? Tamam dedik.
Evet, kuponum yattı. Eğer bir sonraki korneri Bayern Münih kullanırsa hesabıma 14 lira yatacak. Arkadaşlar, Tipico'nun istatistiki verilerinden yararlanmak isterseniz yapmanız gereken çok basit. Mesela şu anda Türkiye Süper Lig bölümündeyim. Bakın, Süper Lig'in yanında bir grafik amblemi var. İstatistikler butonu bu. Bu butona tıkladığımızda istatistikler sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Bakın, Süper Lig'deki puan sıralaması burada hemen açıldı. Takımlara ait sıralamayı buradan detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Hemen onun altında sonuçlar ve fikstür bölümü var. Onun yine altında lig özeti var. Gol krallığı, en çok kart görenler gibi verilere de buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Üst taraftan sıralamaya gelelim. Sıralama bu şekilde bakın. Form tablosu, sonuç matrisi, oyuncular, takımlar. Gördüğünüz gibi çok renkli ve başarılı bir istatistik sayfası olmuş. Buradan sadece Türkiye değil, bakın bu Almanya, İspanya, İtalya, İskoçya Ligi'ne kadar tüm liglere ait verileri istatistik sayfasından edinebilirsiniz. Maçlara ait istatistikler ise oranların yanındaki istatistik butonuna tıkladığımız zaman çıkıyor arkadaşlar. Butona tıklamadığımız zaman hemen yanda gördüğünüz gibi büyük bir pencere açılıyor ve önemli veriler hemen karşınıza çıkıyor. Eğer detaylı bilgi almak isterseniz maça ait butona tıklıyoruz ve bakın mesela Beşiktaş Akhisar maçına ait detaylı veriler karşımıza çıkıyor. İki takımın başarı grafiği vesaire hepsi burada bulunmakta. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere Tipico sitesinin kullanımı hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Siteye nasıl üye olunur, para yatırılır, site üstünden normal ve canlı bahis nasıl oynanır bunları göstermeye çalıştım. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Hepinize hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.